Şimdi ben videolar atıyorum ama pek beğenilmiyor. Sizin istediğinizi yapmak istiyorsanız, yani sizin istediğinizi benim yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ama çok zor bir şeyse birkaç ayımı, hatta bir yılımı alabilir. Yani o yüzden kolay da olmasın, orta seviyede bir şey verin işte. Şimdi lan adamın çok saçma olduğu bir bölüm olacaktır. İyi seyirler dilerim.
Ana! Bari asansörde çıkma lan başıma.
Sus lan. Allah Allah ya. Böyle bir şey olmaz ama lan. Bu nasıl bir şeydir?
Ne şeydir Allah Allah.
Kardeşim ben sana mı dedim lan? Mal mısın?
He he malım. Mal mısın çocuğum? Sensin o mal.
Tartışmadan yarım saat sonra.
Lan yeter lan artık. Yeter ya. Bir karşıma çıkmayın ya. Yarım saat olmuş. Bu asansörde kaç kat gidiyor anlamadım ki.
Abiciğim sen bir kere malsın lan. Asansör bozulmadı mı? Tövbe estağfurullah.
Ne? Hayır.
Ha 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 ve Cindy Lan vs Emin Sefa.
Lan sen kimsin lan?
Sana ne lan Allah Allah. Girerim sana mı soracağım çocuk? Daha 6. sınıfsın.
Ne olmuş yani? Allah Allah. Sana bir şuradan bir tokatı çakarım.
<laughs> Bir de tokatı çakarım diyor lan.
Ne oldu lan? Hani gülüyordun şimdi? Şimdi ben sana gülüyorum ama.
Ya sabır ya. Ben bu çocuğun önünden nasıl geçeceğim? Vurma lan artık.
Canım vurmak istiyor. İtirazı mı var lan?
Aaaa!
Son.